Başarıyla ülkemize, milletimize hizmet etmiş bir valimiz. Şimdi memleketimiz Konya'ya inşallah o hizmetleri yapacak. Ben e, bu vesileyle de kendisine hoş geldiniz diyorum. Hayırlı olsun diyorum. Yine burada Konya'mız için, hemşerilerimiz için hizmet ettiğimiz, beraber mücadele ettiğimiz değerli kardeşim, Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli milletvekillerimiz, yine AK Parti'mizin, Milliyetçi Hareket Parti'mizin kıymetli il başkanları, üniversitelerimizin kıymetli rektörleri, yine merkez ilçelerimizin ve diğer ilçelerimizin kıymetli belediye başkanları, odamızın kıymetli başkanı, Konyaspor'umuzun değerli başkanı ve çok değerli meslektaşlarım, kıymetli hemşerilerim, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Konya'mızda İnşaat Mühendisleri Odası'nda siz kıymetli meslektaşlarımla bir arada olmaktan dolayı ve burada büyük bir coşku içerisinde hatıralarımızı paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum. Bu buluşmaya vesile olan kıymetli oda başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve yine ülkemizin dört bir yanında şehirlerimize değer katan tüm inşaat mühendislerimizin Mühendisler Günü'nde yürekten kutluyorum. Kıymetli dostlar, Tahir Büyükkörükçü hocamızı tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Merhum hocamızın hepimizin üzerinde büyük emeği vardır. Allah kendisine rahmet eylesin. Hocamız Kapı Camii'nde hitap ederken daima mekan, insan ve zaman derdi. Bir hatip önce bu üçünün hakkını vermeli diye nasihat ederdi. Ben de Bu konuşmamda hocamızın nasihatine uygun şekilde söze mekandan başlayacağım. Evet, bugün mekanımız Konya. Konya benim çocukluğumun geçtiği, şahsiyetimin geliştiği, istikbalimin şekillendiği şehirdir. Hep söylerim, Hazreti Mevlana gibi, Sadreddin Konevi gibi evliyaların diyarında yaşamak herkese nasip olmaz. Konya'nın manevi ikliminde yetişmek her kula kısmet olmaz. Hamdolsun burada büyüdüm, burada okudum ve mühendis oldum. Hayat arkadaşım Şengül Hanım'la da burada okulda tanıştım. Bu anlamda Konya benim için sadece hayatımın geçtiği yer değil, hayatımın bütünüdür, hayatımın ta kendisidir. Ben nerede olursam olayım, nereye gidersem gideyim, Konya'nın evladı olmakla hep gurur duydum, her zaman da gurur duyacağım. Değerli dostlar, Konya'mıza yani mekana dair söylediklerimden sonra şimdi de insana dair, özellikle de babama dair birkaç kelam etmek isterim. Ben mühendislikte elli yılını tamamlamış bir babanın evladıyım. Kendisi de mesleğimde, mesleğimde tam yirmi beş yılı geride bıraktım. Biliyorsunuz mühendislikte hocalarım da bilir, usta çırak ilişkisi çok önemlidir. Benim de mühendislikte çırağı olmaktan gurur duyduğum ustam babamdır. Bana millete ve memlekete hizmet etme aşkını, motivasyonunu katan, öğreten ve bu yolda ilk ustam olan babama da burada huzurlarınızda sonsuz sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Ve bizi yetiştiren hocalarımız. <clears throat> Gerçekten orada üniversite yıllarında, bugün de ifade ettim, kıymetli rektörlerimiz de buradalar.
Kısıtlı imkanlarla eğitim gördüğümüz üniversitelerimiz, gururla ifade etmek isterim ki bizim yetiş, yetiştiğimiz yıllarda gerçekten Konya'da inşaat mühendisliğinden, hukuk fakültesinden mezun olan bir arkadaşımız elle tutulur, gerçekten aranan, istenen ve gittiği yerde de farkını gösteren arkadaşlarımızı işte buradaki kıymetli hocalarımız yetiştirmiştir. İnşallah o değerlere, o kıymetlere şimdiki rektörlerimiz daha da iyilerini katacaktır. Konya bir sanayi şehri, Konya bir tarım şehri. Dolayısıyla sanayiyle, tarımla iç içe burada her meslek dalı için, her meslek dalı için üniversitelerimizin Konya ile bütünleşmesi çok çok önemlidir. Ve inşallah biz de üniversitelerimizin kalkınmasına, organize sanayi bölgelerindeki gençlerimizin, çalışan yavrularımızın yetişmesine imkan sağlayacak teknik altyapıyı kurma noktasında her türlü desteği vereceğimizi üniversitelerimize söyledik. İnşallah Konya'daki tüm üniversitelerimiz Konya'nın sanayisiyle, tarımıyla, turizmiyle bütünleşip en iyi mimarları, en iyi mühendisleri, en iyi doktorları, en iyi avukatları yetiştirebilecek bilgiye, beceriye, kapasiteye sahiptir. İnşallah bunun için de kıymetli rektörlerimizle el ele bu mücadeleyi vereceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Tabii hocalarımıza da bizi bugünlere getirdikleri için, bizi yetiştirdikleri için, bizi bu ülkenin seksen bir şehir, seksen bir ilinde, şehrinde eser yapma fırsatı verdikleri için her birine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Büyük bir alkışı da hocalarımıza istiyorum. Değerli dostlar, sözün başında hitabımızı üçe böldüğümüzü ifade etmiştik. Sonuncu bölümü de zaman olarak belirledik.
İnsanoğlu zaman içinde süzülürken bu hayattaki tüm başarılarının bir hayalle başladığını unutmamalıdır. Konya Selçuk Üniversitesi'nde öğrenciyken arkadaşlarımızla en büyük hayalimiz şantiye alanlarında olmaktı. Orada teorisini gördüğümüz ancak bir an önce pratiğe geçmek istediğimiz şantiyelerde çalışmak, koşturmaktı. Gördüğümüz bu manada her binayı yorumluyor, eğriyi doğruyu tartışıyor, bir an önce meslek hayatına atılmak için sabırsızlanıyorduk. Hamdolsun mesleğimize kavuştuk ve ben de çeyrek asrı bu manada geride bırakmış bir evladınızım. Şu süreçte şunu çok iyi öğrendiğimizi düşünüyorum. İnşaat mühendisliği gerçekten zor bir meslek. <clears throat> Yani çalışma şartları itibariyle baktığınızda, insanın hayatıyla ilgili konuları değerlendirdiğinizde, yine insan hayatıyla ilgili olduğu sorumluluğu gerçekten ağırdır ama bir o kadar da değerlidir, güzeldir. Ben de geçen zaman içerisinde inşaat mühendisliği ve mühendislik kavramına daima değer katmak olarak baktım. Bu kubbede eğer hoş bir seda bırakabiliyorsanız, gidip milletin yarasına merhem olabiliyorsanız, bundan büyük bir mutluluk yok değerli hemşehrilerim. Gerçekten ben de bu bakış açısıyla çalıştım, çabaladım ve inşaat mühendisleri bu manada baktığınızda hayatın tam merkezindedir, tam ortasındadır. Bu siyasette de böyledir. Bugün Türk siyasi tarihimize baktığımızda birçok mühendisin bu ülkenin en önemli devlet adamları olduğunu görürüz. Eski başbakanlarımızdan Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız bir mühendisti. Rahmetli arkadaşlarıyla birlikte gümüş motoru kurdu ve ilk yerli motoru üretti. Böylece Türkiye'nin ağır sanayisinin mimarlarından oldu. Merhum Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel de mühendisti.
Bu ülkede baraj denince, su denince akla hala ilk önce onun adı gelir, yatırımları gelir. Yine Cumhurbaşkanımız Turgut Özal da hayatı gerçekten başarılarla dolu bir mühendisti. O da Türkiye'yi dünya açan atılımları yaptı ve özellikle de on iki Eylül'den sonra milletimizin yeniden özgüvenini kazanmasını sağlayarak tarihe geçti. Hiç şüphesiz mühendislerimizin hem yurt içinde hem de yurt dışında altın çağını başlatan kişi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kendileri bin dokuz yüz doksan dörtte o efsane belediye başkanlığı döneminden bu yana daima mühendislerle birlikte çalıştılar. Genç mühendislerin bilgisine, tecrübe ve aksiyonlarına, inisiyatif alma güçlerine, bu da çok önemli, atılımcı ruhlarına daima güvendiler ve mühendisleri sonuna kadar desteklediler. Allah kendilerinden razı olsun. Biz de büyüklerimizin izinden gidiyoruz. TOKİ'de ve Emlak Konut'taki görevlerimizden bu yana her zaman mühendislerimizle birlikte çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Ben otuz üç yaşında bu şehrin bir evladı olarak Türkiye'nin en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığında yaklaşık dokuz sene genel müdürlük yaptım. Ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın takdiriyle Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nı yürüttüm. Ve yine Sayın Cumhurbaşkanımızın takdiriyle milletvekili oldum. İstanbul'un belediye başkanlığına aday oldum. Ve bugün de tekrar eski görevime geri döndüm. Gerçekten özellikle yaşadığımız afetlerde en yakın çalışma arkadaşlarımız bizim hep mühendis kardeşlerimiz oldu. Ve aldığım her görevde de onlarla omuz omuza mücadele ettim.
Konya'mızı, Konya'mızın tüm insanlarını gururlandırmak ve ülkemize hizmet etmek adına Elazığ'da, Malatya'da ve İzmir'de yaşadığımız depremlerde hemen buradaki mühendis kardeşlerimizle birlikte soluğu afet alanlarında aldık. Antalya ve Muğla yangınları, Giresun, Trabzon, Rize, Bartın'da, Kastamonu'da, Sinop'ta yaşadığımız sellerde hepsinde gittik. Sarı çizmelerimizi giydik. Başımıza baretimizi taktık ve orada gece gündüz seferberlik anlayışıyla, şuuruyla yeni yuvalarımızı mühendis kardeşlerimizle birlikte inşa ettik. En son milletimizi yasa boğan asrın felaketini yaşadık altı Şubat'ta. on bir ilimizi, on dört milyon vatandaşımızı etkileyen bir felaketle karşı karşıya kaldık. Gerçekten çok zor bir süreçti. Acısı daha dün gibi içimizde, yüreğimizde. Ve o acı değerli arkadaşlar tarif edilemez. Orada enkazdaki koşuşturmaları mı, ağıtları mı, orada yakınlarını kaybeden vatandaşlarımızı mı, hangisini anlatsam bilemiyorum. Ama o zor günde de biz yine mühendis kardeşlerimizle sahada omuz omuza koştuk, koşuşturduk. Ve belki tarihte eşi benzeri olmayan bir anlayışla üç ayda yüz seksen bin konutun inşasını başlattık. üç ayda. O gün elimizi sımsıkı tuttuk ve oradaki vatandaşlarımıza bir söz verdik. Bu işler bitene kadar, orada on bir ilimiz ayağa kalkana kadar o eli sımsıkı tutacağız dedik. Bırakmayacağız dedik. Hep birlikte o altı Şubat sabahı başlattığımız mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz dedik. Hamdolsun bu anlayış ve motivasyonla çalışıyoruz. Koşuşturuyoruz. Depremin üzerinden geçen zaman içerisinde yüzlerce yabancı mevkidaşımızla değerli hemşehrilerim ikili görüşmeler yaptık. Kendileri de bize hep Avrupa ülkelerinde yaşadıkları sellerin bile izlerini silemediklerini, Bizim adeta bir ülkeye yetecek kadar konut yapıyor olmamızı ve bunu da halkımıza sunuyor olmamızı gerçekten takdirle karşıladılar. Bizim azmimize, gayretimize hayran kaldılar. Dünyaya parmak ısırtan bu çabamızı çok daha büyük bir hızla, motivasyonla devam ettiriyoruz. Ve şu ana kadar yüz elli beş bin konutumuzu alnımızın akıyla çalışarak, emek vererek oradaki mühendis kardeşlerimle, işçi, emekçi arkadaşlarımla birlikte teslim ettik. İnşallah on gün sonra, yani iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle iki yüz bininci yuvamızın anahtarlarını da kardeşlerimize teslim edeceğiz. Ve inşallah iki bin yirmi beş yılının sonunda orada on bir ilimizde evine girmeyen tek bir depremzede kardeşimiz kalmayacak. Bu motivasyonla çalışacağız ve yirmi iki yıldır millete verdiğimiz her sözü tuttuğumuz gibi yine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin seksen bir iline, Konya'mıza, Konya'mızın otuz bir ilçesine, köylerine, mahallelerine bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, değerli hocalarım, Allah'a ne kadar hamd etsem azdır. Sizler Konya'nın, Karapınar'ın bir evladını okuttunuz, mühendis yaptınız. Hem Konya'ya hem de ülkemizin tüm şehirlerine hizmet etme şerefine erişmesine vesile oldunuz. Sadece Konya'nın değil, Gaziantep'in, Kahramanmaraş'ın, Malatya'nın, Hatay'ın hemşerisi olma onuruna ulaştınız. İnanın ben de sizin üzerimizdeki hakkını ödemek adına, hemşerilerimizin, şehrimizin hakkını ödemek adına gittiğim her yerde Orada Konya'nın bin yıllık değerlerini, sizin engin hoşgörünüzü ve sevginizi götürmeye çalışıyorum. Ve ne yapıyorsam yapayım, memleketim adına, Konya adına, sizler adına yapmaya gayret gösteriyorum. Konya için, Konyalılar için ne yapsam az görüyorum. Bu yüzden de, bu yüzden de ne zaman Konya'ya gelsem elim dolu olarak gelmeye gayret gösterdim. Başkanlarımızla, teşkilatlarımızla, vatandaşlarımızla görüşüyor, ihtiyaçları tespit ediyor, birlikte planlıyor, harekete geçiyor ve eserlerimizi bir bir inşa ediyoruz. Benim gayretim de, hedefim de, sevdam da hep bu oldu, hizmet oldu, eser oldu, hemşerilerimizi mutlu etmek oldu. Bugün şükürler olsun sadece Konya merkezde değil, Karapınar'dan Hadim'e gittiğinizde, şeyde, Seydişehir'den Akşehir'e tüm ilçelerimizde eserlerimizi görmekten dolayı duygulanıyoruz, şeref duyuyoruz. Bugün şöyle şehrimize baktığımızda ecdat yadigarı Mevlana Meydanımızı ve çarşımızı Konya Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber ihya ettik. Bin yıllık Selçuklu mirası Alaaddin Camii ve çevresindeki o görüntü kirliliğini tamamen ortadan kaldırdık. Evlatlarımızın neşeyle koşup oynadıkları millet bahçelerimizi hem merkezde hem de ilçelerimizde hemşerilerimize armağan ettik. Esnafımızın çok daha konforlu bir alanda çalışması için Türkiye'de ilk olan Konya Sıfır Atık Sanayi sitemizi inşa ettik. Yaklaşık otuz iki bin sosyal konut projesi, dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesi için konut projelerini gerçekleştirdik. Parklara, kentsel dönüşüm projelerinden çevre yatırımlarına, altyapıdan üst yapıya ne yaptıysak işte buradaki siz değerli mühendis kardeşlerimizin emekleriyle, alın teriyle yaptık.
Ben buradan tüm hemşerilerimin huzurunda söz veriyorum. Dün nasıl Konya'mızın sanatında, sporunda, yeni yuvalarında, parklarında, bahçelerinde iz bıraktıysak, bundan sonra da Konya'nın ihtiyacı olan her alanda mührümüzü vurmaya, eser üretmeye, eser siyaseti yapmaya devam edeceğiz. Ve şu sözü de vermek istiyorum. Ömrümüzün son dakikasına kadar Konya'mıza en güzel hizmetleri işte burada valimizle, Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla, milletvekillerimizle, ilçe belediye başkanlarımızla, vatandaşımızla el ele verip Allah'ın izniyle Konya'mızın bu güzelliğine güzellik katmaya, çok daha güzel hizmetleri hemşerilerimize yapmaya devam edeceğiz. Ben sözlerime Konya'mızın her türlü övgüye layık üstün bir özelliğiyle de son vermek istiyorum. Bugün bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir yandan ülkemizin yarınları için çalışırken diğer yandan da gönül coğrafyamızın yardımına koşuyoruz. Bu noktada Konyalı kardeşlerimiz gönül coğrafyamıza dair gayretimizle, özellikle de Suriye meselesinde kardeşlik davasının en ön safında yer almıştır. Konyalılar Suriyeli muhacirler için on üç yıl boyunca, on üç yıl ensar olmuştur. Sadece sofralarını değil, kapılarını değil, kalplerini de, yüreklerini de sonuna kadar açmıştır. Ben bu şehrin bir evladı olmaktan gurur duyduğumu bir kez daha ifade ediyor ve buradaki, Konya'daki her bir hemşerime de bu duruşlarından dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Ve inşallah istiyoruz ki biz tüm dünya ülkeleri barış içerisinde yaşasın. Ülkemizin yedi yüz seksen bin kilometre kare vatan toprağında huzur, barış daim olsun. Ay yıldızlı bayrağımız binlerce yıl hür bir şekilde göklerde dalgalansın. Ezanımız hiçbir zaman susmasın. Ve çocuklarımıza, gelecek nesillerimize, evlatlarımıza çok daha güzel, çok daha güçlü bir Türkiye'yi, bir Konya'yı bırakalım istiyoruz. Mücadelemiz bunun içindir. Ve inşallah bu mücadeleye de aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Ve biliyorum ki bu mücadelede vefalı Konyalı hemşerilerim her zaman bizlerin yanında olacaklar, bizlerin destekçisi olacaklar diyorum ve bu duygularla Konya İnşaat Mühendisleri Odası'na, kıymetli başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine tekrar teşekkür ediyor ve her birinizi bugün bizi geldiğimiz andan itibaren bağrına basan, sıcak o sevgisini, dostluğunu, kardeşliğini gösteren her bir kardeşime, hemşerime de ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Efendim müsaadelerinizle sizi hemen sahneden uğurlamak istemiyoruz. Değerli misafirlerimiz.